Huawei ailesinden herkese merhaba. Geçtiğimiz aylarda da duyurduğumuz üzere MatePad 10.4 ve ilk nesil MatePad Pro için HarmonyOS beta girişleri açılmıştı. Beta'ya katılan kullanıcılar arasından biz de vardık. Dün itibariyle HarmonyOS MatePad 10.4'e ulaştı ve yükledik. Bakalım HarmonyOS MatePad 10.4'te nasıl çalışıyor, ne gibi yenilikler sunuyor, özet şekilde sunmaya başlayalım. Öncelikle arayüze baktığımızda daha derli toplu bir arayüz görüyoruz. Satışta olan yeni MatePad modellerinde olan bir arayüz türü tercih edilmiş. Zaten olması gereken de bu. Tablette ön yüklü gelen sürüm EMUI 10.1'e göre daha derli toplu bir düzen görüyoruz. Daha fonksiyonel bir düzen görüyoruz. HarmonyOS'e özgü özelliklerden biri olan mikro servislerde MatePad 10.4'e gelen HarmonyOS'in içinde mevcut. Herhangi bir sistem uygulamasını yukarı kaydırıp hızlı bir widget oluşturabiliyoruz. Onun dışında bildirim panelde EMUI 12 ve HarmonyOS yüklü telefonlarda olduğu gibi ikiye ayrılmış. Kontrol panelinden şöyle tutarak ve sürükleyerek hızlıca geçiş yapabiliyoruz veya şu şekilde bildirim paneline hızlıca ulaşabiliyoruz. Bu kontrol panelinde ise süper cihaz var. Süper cihaz neydi? Huawei ekosistemindeki farklı aksesuarlarınız, kulaklığınız ve benzeri için şuraya tıkladığınızda tek bir sürüklemeyle tabletinize veya bilgisayarınıza bağlamaya yarıyordu. Burada AI Life senkronizasyon da mevcut. Huawei kimliğinizi eşleştirdiğiniz herhangi bir aksesuar burada da gözüküyor ve tıkladığınızda otomatik olarak AI Life uygulamasını başlatabiliyor. Burada gördüğünüz üzere. HarmonyOS'u incelemeye devam etmek gerekirse öne çıkan özelliklerden biri olan uygulamanın klasörlerini genişletme, daraltma MatePad 10.4'te mevcut artık. Performans konusuna gelecek olursak EMUI 10.1'e göre HarmonyOS gerçekten daha stabil çalışıyor. Onun dışında hatta tablet hakkında da MatePad 10.4'te HarmonyOS'in yüklü olduğunu gösterebiliriz. Hatta bir bakalım hemen güncellemesi var mı ekstradan. Kontrol etmiş oluruz. Onun dışında hazırda yeni gelen bir model vardı. Yeni MatePad 10.4. Onun ekran kalemi uyumluluğu için ekstradan bir menü mevcut burada. Daha fonksiyonel bir kullanım sağlıyor. Huawei'nin ekosistem ürünlerinden biri olan Celia da burada. Fakat halen İngilizce. Pil performansı daha bir gün oldu HarmonyOS'u kuralı fakat gayet iyi gittiğini söyleyebiliriz. Arayüzde gezintiye devam ederken sizlerden gelen <laughs> sorulardan bir tanesi olan HarmonyOS'e APK yükleyebiliyor muyuz sorusunda hemen hızlıca cevaplandıralım. Burada daha dün Aurora Store'u denemiştik. Gördüğünüz üzere herhangi bir APK'yı tıpkı Android'de olduğu gibi HarmonyOS'e de yükleyebiliyoruz. Burada sıkıntı yok. Gelen özellikler arasında daha iyi bir çoklu pencere deneyimi mevcut. Gördüğünüz üzere. Bu tabii ki AI Life'ın bir hatası şu an. <laughs> Bir hataya denk geldik. Basit bir işlem olarak tarayıcıyı genişletmeyi deneyelim.
EMUI 10.1'e göre bildiğiniz üzere EMUI 11'de ya şöyle ya da böyle bir kullanım yapabiliyorduk. Fakat çoklu pencereyle daha fazla uygulamayı tek bir arayüzde açmayı sağlıyor HarmonyOS. Onun dışında tabletin hoparlör performansında arttığını söyleyebiliriz. Hatta bir deneyelim. Yeni sistem zil sesleri de geldi bu arada. Varsayılan bildirim sesi olarak Raise ayarlı. Titreşim özelleştirmeleri de mevcut artık. Herhangi bir titreşim istediğiniz titreşim özelleştirmesini HarmonyOS'e yapabiliyorsunuz. Onun dışında telefonunuzu tablete bağlamaya olanak sağlayan çoklu ekran işbirliği de burada mevcut, söylemeden geçmeyelim. Pil menüsü de kontrol edelim son bir kez. Gördüğünüz üzere daha rafine bir kullanıcı deneyimi mevcut sağlanmış. Burada temalarda artık Aquamarine adlı bir temayı görüyoruz. Bu ön ayarlı bir HarmonyOS teması. Simgeleri daha güzel. Burada MatePad 10.4 ile yüklü gelen orijinal tema mevcut ve gördüğünüz üzere gerçekten HarmonyOS çok fark ettiriyor. Şimdilik bu kadar diyelim MatePad 10.4'de HarmonyOS'e. Ekstra bir sorunuz olursa yorumlar üzerine ulaşabilirsiniz veya denememizi istediğiniz ekstra bir özellik olursa bize söylemekten çekinmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.